Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem LGS sonrası için biraz konuşalım istedim, hem de LGS sorularını, bu seneki LGS 2022 sorularını beraber çözelim istedim. Hem de biraz LGS'yi yorumlayalım istedim aslında. Şimdi ben LGS sorularını açıyorum. Belki hatırlıyorsunuzdur, geçen dönemde ben buna benzer bir şey yapmıştım ve çok keyifliydi yani. Ben bayağı keyif almıştım. Umarım ki siz de o videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve bu videodan da umarım ki keyif alırsınız. Şimdi internete yazıyorum. 2022 LGS soruları zaten çıktı. Bu soruları sizinle beraber çözeceğiz. Bakalım sınav nasılmış, kolay mıymış, zor muymuş onlara bakalım istedim. Kolay diyen de vardı, zor diyen de vardı. En çok gördüğüm şey insanların sözelden çıkınca üzülmeleri, sayısaldan çıkınca da mutlu olmaları ve bu normalde biliyorsunuz ki absürt bir şey çünkü hani sayısal herkesi üzen bir şey ve çözmeye başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum ki LGS sizin hayatınızda belki girdikten sonra bunu daha iyi anlarsınız ama yani girdikten sonra daha iyi anlamışsınızdır belki ama belki liseye gittiğinizde daha iyi anlarsınız. LGS sizin hayatınızda çok çok küçük bir yer kaplıyor ve gerçekten hiç önemli değil. Yani hayatınızın hiçbir şeyini belirlemiyor. Hiçbir üniversite şeyinizi belirlemiyor. Nitelikli liseye gidin ya da niteliksiz bir liseye gidin. Yani üniversitenizi belli eden bir şey değil aslında. O yüzden de kafanızı takacak ve kendi sağlığınıza, yani hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızı bozacak bir hareket yapmamaya çalışın gerçekten. Çünkü olabilecek şeyler, yani düşük de alamış olabilirsiniz. Belki atıyorum o an sınav esnasında yapamadınız ve sınav zor geldi belki yapamadınız. Bu gayet normal bir şey. O yüzden de bundan sonraki lise hayatınıza odaklanırsanız eğer ki çok çok daha iyi olabileceğini düşünüyorum. O zaman sınav sorularını çözmekle başlayalım. Şimdi sözel bölümden ilk önce sorular var. Türkçe'de bayağı mantık sorusu var. Onu gördüm. Bir tane mantık sorusunu bence çözelim. Uzun zamandır o kadar çok mantık sorusu çözmüyorum ki. Türkçenin A kitapçığındaki 15. soruyu zaten şuraya koyarım. Bu soruyu beraber çözebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi 4 kişilik bir arkadaş grubu tabloda verilen roman ve şiir kitaplarının belli bir sıraya dönüşümlü olarak okumuştur. Kitapların dönüşüm sırası farklı. Kişiler ayda bir roman, bir tane de şiir kitabı okumuş.
Bir kişi okuduğu romanı her seferinde aynı arkadaşına vermiş. Bir kişi okuduğu şiir kitabını her seferinde aynı arkadaşına vermiş. Kişilerin yaptıkları aylık okuma etkinlik çizelgesinin ilk hikayesi şu şekildedir.
Şimdi bir romanı sürekli her seferinde aynı arkadaşına veren Gizem Sevgilerde'yi okumuş ve Çoban Çeşmesi'ni okumuş. Sevgilerde'yi okuduktan sonra bunu arkadaşına vermesi gerekiyor. O zaman mesela Emrah'a vermiş olabilir. Bir roman ayda bir şiir okuyorlarmış. Kay Çalı Kuşu'nu okumuş ya. Sonra Çalı Kuşu'nu mesela şeye vermiş. Selda'ya.
Bir kişi okuduğu şiir kitabını her seferinde aynı arkadaş. Üçüncü ay okuduğu kitap doğru verilmiştir diye soruyor. Çalı kuşunu Gizem vermiş, Selda'ya vermiş burada bence. Selda'ya verir. O zaman her okuduğu şiir kitabını vermesi gerekiyorsa o zaman Sevgilerde'yi vermesi gerekiyor. O zaman 3. ayda da Selda Sevgileri verir. Doğru mu? Doğru. Ceyhan. Bir de bunlarda Edirne şıkkı yok. <laughs> Bunun eksikliğini ilk başta hissetmemiştim ama şu an bir hissettim yani ve gerçekten yok. Çözmeye çözmeye hamlamışım. Çözemiyorum o yüzden. Club'la alakalı bir soruya bakalım. A kitapçığı var gene elimde çünkü yani başka bir kitapçıyı yayınlamıyorlar. İnkılap dersi benim bu arada en sevdiğim derslerden biriydi. Sosyal dersinden nefret ederdim çünkü harita gibi kısımları vardı. Lisede de en sevdiğim ders tarih ve en sevmediğim ders de coğrafya. Ve coğrafyayı sosyal ders olarak ve tarihi de inkılap dersi olarak düşünebiliriz büyük ihtimalle. Şimdi burada soruyor ki hangisine ulaşılabilir? İhtilali çıktı. Bu ihtilalin ardından Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Osmanlı Devleti Doğu'da 1877 en kazançlı çıkan devlet olmuştur. Bunu bilemeyiz. Bunun uluslararası sonuçları olmuştur. Doğru. Almanlar tarafından falan. Keşke bütün dersler inkılap gibi olsa. Bakayım bu doğru mu bu arada? E şıkkının olmaması çok garip geliyor şu anda bana. 3 Denizli. Doğru. Kendime en çok güvendiğim ders inkılaptı ve LGS'de de dinden 0 yanlış, İngilizceden 0 yanlış ve inkılaptan da bir yanlış yapmıştım. Bize asıl uğraştıracak kısımlara gelelim bence. Ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Matematik. Yani matematiğin çok çok kolay olduğunu söyledi herkes. Dedim ki ben de bir bakayım bakalım. Yani bu kadar kolay mıymış? Şimdi bakalım. İlk soru üslü ifadeli soru. Kolay bir soru. 25 üzeri 0 eşittir 1 eder. 1 üzeri 10 da eşittir eder 1. Şıklarda da zaten C şıkkında 25 üzeri 0 var. Elersin direkt zaten. Üzeri 4, 81. Bir de 2 koyuyoruz. 3 üzeri 8. Bu da gider o zaman. Geriye de 10 üzeri 1 kalır. Bayağı basit yani bu. Diğer soruların da hepsi böyle midir bilmem ama bu çok basit. Bunda da galiba bizde de aynısının benzeri vardı. Bu soru zaten çıkan fix sorulardan bir tanesi yani. Her yıl çıkıyor. Bunları nasıl döndürdüğümüzü hiç hatırlamıyorum ama. Nasıl döndürüyorduk? Şimdi bu çok basit bir soru. Bunların hepsinin üstlerini eşitleyeceğiz ama milimetre cinsinden diyor. Tamam, bunlar milimetre cinsinden zaten. Şimdi bunların hepsini 10 üzeri 3'te yapsak, 10 üzeri 3 yaparsak daha fazla 0 mı ekleyeceğiz, daha fazla 0 silecek miyiz? Yapmaya çalışsak bunu bir tane gider. O zaman 0,81 olur. 0,81 bir de 0,19'u toplayınca şu an Doğru gidiyor muyum bilmiyorum. 9 eşittir 10, 6, 2. 2600. Ama şıklar yarı yarı. Ne güzel 4 tanecik şık var. 5 tane şık olunca çok daha fazla zor oluyor gerçekten. 0,81 oluyor, tamam. Acaba bunu 0,25 mi? Ama 0. Bunların toplamından da 125 çıkar. Şurada virgül var. Zaten bu 10 üzeri 3'tü. Adana. Tamam. Ya çevirmeleri unutmuşum. <laughs> Çevirmeleri bilince yapabiliyorsunuz. Çevirmeleri yapınca bu soru da kolaydı ama zaten LGS'de bütün sorular zor olmayacak yani. Elbette kolay sorular olacak. Bir de şey sorusu var. Grafikli bir soru var. Ben grafikli soruları yapamazdım LGS zamanında ama kendi senemdeki soruyu yapabilmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bir fabrika varmış. Muzlu süt ve çilek aroması, çilekli süt yapılacakmış. Doldurulacakmış. Çevirme var yani. Bunları nasıl çevireceğiz ama? Şimdi muzlu süt 120 ya. Çilekli süt 240. 360'tan çıkartınca 120, 240 kalır. Bence bu zor. Bir dakika. Muzlu sütü 124 yapalım. 240'da 3 yapalım mesela. Buradan çıkar mı? Buradan gider 2 kalır. Mesela atıyorum burada 4 tane kare gitmiş muzda. Çilekte de 3 tane kare gitmiş. O zaman şey yapabilir miyiz mesela 120 çarpı 4 240 çarpı 3'ten ya bunların arasına bölü koyarsak bunlar sadeleşir. Buradan 2 kalır. 2 bölü 3, 2 bölü 3 diye bir şık var mı? Yok. Demek ki yanlış. <laughs> Ama bu mantık bence çok doğruydu. Bir dakika. Grafik sorularını sevmediğimi söylemiştim. Bunu da yanlış yapabilirim. Kendime izin veriyorum. Ama diğerlerine değil. <laughs> 20'yi 4'e bölersek eşittir 30. Bu muzdur. 240'ı 3'e bölersek bu da 80'dir. Bu da çilektir. 3 bölü 8 mi? Kesin cevap 8 bölü 3'tür. Ben de yanlış yapmış olurum kesin. 9. soruymuş bu. 9. soru Denizli. 8 bölü 3. Yani işte. Neyi yanlış yaptım? 124'e böldüm, tamam. İlk önce muzlu sütün oranını soruyor. Tamam, 3 bölü 8 değil mi? Bence bu soru tekrar bir tartışma açılmalı. Bence bu soru yanlış. Bu soruda bir hata olmalı. Ya buldum. Gittiğim yol doğru ama tamamıyla ters mantığı uygularsam 8 bölü 3 oluyor. Evet. Ama onu uygulamam kesin ben. O yüzden gider bu soru. Yani LGS'ye girseydim ben bunu kesin 3 bölü 8 yapardım ve bir sorum yanlış çıkardı. Bence 3 bölü 8 bu. Neyse. Devam edelim. <laughs> Bu soru hakkında konuşmuyoruz. 11. soru geometrik şekiller. Verilmiş mavi renkli üçgenin bir kenarıyla numaralandırılmış şekillerden hangisinin bir kenarı çakıştırıldığında sarı üçgen elde edilir. Kenarlarını, köşelerini sayalım. Mesela birincisine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Diğeri de 6'dır. Diğeri de 6. Bu Kare olur yani bir kenarını çakıştırırsak bu olmaz. Yok, bu olmaz. Mesela 3'e bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, bunun da bir köşesi aynı. Diğer köşesinde kaç kare var? 5, 6, 7, 8. Sarının köşesiyle aynı oluyor. Yani oluyor. Buradan da şöyle geliyor. Oluyor. 3 mü bunun cevabı? 3 olsun. Lütfen 3 olsun. 11, 3. Yani C diyor. C ne? 3. Çakın. Helal. Çözebiliyoruz. Tamam, LGS'ye girsem şu an kötü yapmam herhalde. Sorularına başka bakmak istediğim yok galiba. Yani kolay olduğunu düşünüyorum ben matematiğin. Ve bu sene daha fazla fullün çıkabileceğini de düşünüyorum. Yani tabii ki o anki stresle şey yapmak çok çok daha zor. Bunu biliyorum ama bir zorluk seviyesi de olduğunu da biliyorum ve bu LGS'nin altında kalan bir zorluk seviyesine sahip. Fende de ilk gözüme çarpan fen sorularını incelediğimde deney sorusuydu. Deney sorularını çok seviyorum. Çözmesi çok zevkli. Şimdi hemen çözelim. İlk başta şurada yukarıda verdiği bilgiyi LGS'de bile, hani LGS sınavında bile okumamıştım. Herhangi bir bilgi ölçmüyor yani. Fotosentez hızını yapmak istiyormuş. Sıcaklığı ve ışık şiddetini ölçmek istiyormuş. Şimdi sıcaklığı yapmak istiyorsa sıcaklık farklı olmalı. Diğer bütün etkenler aynı olmalı. Bu da zaten sadece 2 ve 3'te var. Işık şiddetinin etkisini ölçmek istiyorsa da dereceleri aynı olması lazım. O da 1 ve 3'te var. 3 Bursa'dır. 6 Bursa. Evet, doğru. Deney sorularını seviyorum. Güzel sorular bence. Her sene yani deney sorularından da bence her sene çıkıyor. Deney sorularını görmediğim bir sene hiç olmadı. Döngüsüyle alakalı bir soru var. Karbon döngüsünün geçenlerde bile değil, bir ay bile olmadı daha göredi karbon döngüsünü. Bakalım biyoloji bilgimle karbon döngüsünü çözebilecek miyim? Fotosentez yoluyla bitkilerin yapısına katılır. Bu doğru. Çünkü şurada resimde de göstermiş zaten. Evet, basit yani. Solunum, yani bak burada da resimde de var. Solunumla beraber karbondioksit salgılar. Bence bu yanlış. Cenizli. Ceyhan'ı düşünebiliriz. 7. soru. Ceyhan doğru. Biyoloji 10. sınıfta da bunları göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden kurtulamıyorsunuz. Evet. Benim çözmek istediğim sorular bu kadardı. Eğer ki LGS sınavınız kötü geçtiyse üzülmeyin çünkü kötü geçen çok daha fazla insan vardır. Emin olabilirsiniz buna ve LGS hayatınızın asla bir sonu değil. Yeni lisenizde daha güzel arkadaşlıklar kurabilirsiniz ve hep şöyle düşünmek lazım bence. Hayırlısı böyleymiş. Yani benim zamanımda 66 aylıklar yüzünden daha fazla kişi olduğu için ben gitmem gereken liseden 2 düşük liseye gittim ve Üzücü bir şeydi benim için o zamanlar ama sonra düşününce diyorum ki hani o lise hakkında kötü yorumlar duydukça hani hayırlısı böyleymiş. Bu lisede yeni arkadaşlıklar edinince diyorum her zaman hayırlısı böyleymiş. O yüzden öyle demek lazım. O yüzden de eğer ki LGS sizin moralinizi bozduysa, parçaladıysa size üzülmeyin. Ne olursunuz 3 aylık yaz tatilinizin tadını çıkartın. Çünkü 9 sınıfta tekrardan canınızı okuyacaklar. Bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımı ve videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve mutlu olurum. Umarım ki başka bir videoda tekrardan görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.